Hüseyin 15 saniyede bir atak yapman lazım. Hüseyin 15 saniyede bir atak. 15 saniyede bir atak. 15 saniyede bir atak. Bunlar büyük boy. Hüseyin, <laughs> posamga, Of, <gülüyor> Feci çıktı yani. Çok feci çıktı oradan. Beklemiyordum yani. Bağlı Hüseyin attığı zaman yana gideceğim. Şöyle gel. Abi de izlesin arkadaşlar. Abi. Sos, sıralık, şey, daha Kim kimle, kimle güreşiyor? Yarın ful güreş zaten merak etme. Yarın full güreş yarın. Yarın Hüseyin'le bol bol güreşeceğiz zaten merak etme. Yarın full güreş bir saat. Sen Kendini yorma. Yarın güreşeceksin.